Günaydın canlar. Bugün elhamdülillah güneş aydınlanmadan kalkabildik. Günün bereketinden biz de payımız düşeni alalım. Şükürler olsun. Bugünün bereketi üzerimize olsun inşallah. Acayip soğuk var. Ben de biraz camı açtım. Camı açtım. Benim ufaklığı dışarı kaçırdım. Şimdi bir de onu içeri almakla uğraşacağım. Bugünkü kahvaltım da böyle. Bana afiyet olsun. Merhabalar canlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sabah şöyle küçük bir açılış yapmıştım ama dedim tekrardan bir selam vereyim. Bugün böyle ayakkabı dolabımızı düzenleyeceğim. Hiçbir zaman asla asla toplanmıyor. O kadar söyleyeceğim size. Şimdi açacağım. Şok olmayın. Da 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 dam. Ne kadar görebiliyorsunuz? Düzen tutmuyor ya. Tutmuyor yani. Çünkü benim çocuklar kıyafete uygun ayakkabı giyiyor. O yüzden burası düzen tutmuyor. Dedim ki beraber toplayalım. Bir kere de böyle şeyimde YouTube vlogumda böyle bir videomda olsun. O yüzden beraber çekmek istedim. Başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Valla ön kameradan çekiyorum. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Bir dedim çevirsem mi? Böyle daha iyi oldu sanki. Aynen. Ön kamera çok yakın çekti. Tam da gözükmüyor. Umarım böyle iyi olur. Şöyle bakayım tekrar. Alanım o kadar dar ki. Tam kapının ağzı bir de. <clears throat> Neyse bakalım. Umarım sıkıntı çıkmaz. Bizim de bebişlerin kargosu geldi. O yüzden kamerayı kapattım. Tam böyle kapının ağzında olduğu için. Aslında var ya şey, şu ayakkabı standını deniyor. Onlardan olsa da çok güzel olacakmış. Sığmıyor ya, sığmıyor. Gerçekten sığmıyor. Şimdi bunu koymadan önce neyimiz kaldı? Şöyle yapalım. Bir de ayakkabılar büyük olunca gerçekten sığmıyor yani. Sığmıyor. Giymeyenleri şöyle alıp aşağı indireceğim. Poşetin içine ayırdım. Şimdi üst kata çıkalım bakalım. Gerçi alt katı da yapmadık. Dediğim gibi ayakkabılar da büyük olunca gerçekten sığmıyor. Acayip yer kaplıyor.
Ben şöyle üst katı topladım. Yani olduğu kadar, çünkü başka türlü olmuyor. Dediğim gibi ayakkabılar büyük olunca artık bir de böyle kışlıklarda çıkınca bak sildiğim yere yine bir şeyler döküldü. Alt kat böyle. İkinci katı böyle düzenledim. Başka çünkü koyma şansım yok yani. Bu arada görünen markalar reklam değildir hiçbir şekilde. Üst katta böyle ev terlikleri, arkada da özel günlerde giydiğimiz çizmeler falan var işte. Burası böyle oldu. Şimdi Bakalım burası nasıl? Burası da farklı değildir yani. Bakın. <clears throat> Yalnız burayı çekmeyeceğim. Burayı hemen çabuk çabuk yapayım. Şu çizmeleri bahçede giyeceğim diye almıştım. Bakın daha hiç giymedim. İndirime gelmişti bunlar Lidl'e. Oradan almıştım. Daha hiç giyinmedi. O giyinmeyen o kadar çok şey var ki. İşte yapacak bir şey yok, kadınız. Ben alt katı da çabucacık bitirdim. Bakın şunlar falan hiç giyilik değil. Böyle altta kalmış bir de ezilmişler. Bakın ne hale yamuk yumuk olmuş ya. Ama bir şekilde hallettim yani. Olmuyor. Düzen tutmuyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle bu kartonları zaten hiç ellemedim. Üzerlerine zaten renklerini falan yazmış. Çektim sadece böyle altlarını sildim. Yani böyle kartonlu tabii ki daha temiz, daha düzenli. Ama kartonlar da yer kapladığı için hiç sığmaz yani. O yüzden hiç düzen tutmuyor. Şimdi şu yerleri de süpüreyim. Burada işim bitsin. Bir şey <laughs> soracağım ya. Ben şimdi zorla oraya sığdım yani dolaba. Bu kadar da ayakkabı çıkarttım. Bunlar işte yazlıklar, giyilmeyenler. Böyle bunları çıkarttım. Ama bunlar bunun içindeyken nasıl sığıyormuş ben anlamadım. Şimdi zorla sığdırdım, düzenledim. Neyse bakalım. Ben de kahve makinesinin başına geldim. Kendime bir kahve ısmarlayacağım. Evet. Çoktandır sohbet etmedik. Birazcık da sohbet edelim. Sonra ben kapatayım. Sonra edit yapayım. Nasıl olsa izlenmiyor. Nasıl olsa beğenilmiyor. Ama ben yüklemeye devam edeceğim. Eşimin verdiği süreye kadar şansımı sonuna kadar kullanacağım. Evet can dostlarım. Kahve içerken görüşürüz. Ben kahvemi aldım. Geldim. Şöyle yemek masasına koydum sizi. Sandalyemi de çekeyim. Şöyle karşınıza geçeyim. Valla canlar ev iş bitmiyor. Nankör ev işi. Bir taraftan yapıyorsun, bir taraftan gene dağılıyor. Allah'ım sağlık versin diyorum ben. Yapacak o kadar çok işim var ki aşağıda katlanacak çamaşırlarım var. Aslında çamaşır sepetlerim yukarıda gene dolmuş. Onları aşağı indirilmesi gerekiyor ama ben kaldıramıyorum. Çünkü bayağı bir ağır oluyor. Bir de iki kat indirmesi bayağı bir zor oluyor. O yüzden çocukları indirteceğim onu.
Yani bir taraftan yıkıyorsun, bir taraftan kuruyor, bir taraftan katlıyorsun, ütülüyorsun. Dün akşam değil, ondan önceki akşam ütü yaptım. Tam 1,5 saat. Diyorum ya, bir taraftan yapıyorsun. Bitmiyor ya arkadaşlar ya, sizin de mi öyle? Yani bir de böyle şu işte geç kalkma olaylarım var. Artık hiç işlerin içinden çıkamaz oldum ben. Yani biriktikçe birikiyor, biriktikçe birikiyor. En azından çalışırken bir düzenimiz oluyordu. Hani boş günümüzde her şeyi yapmaya çalışırdık, her şeyi yetiştirmeye çalışırdık. Şimdi böyle evdeyim diye iyice saldım. Zaten kendimi saldım. Evi de saldım yani. Bu aralar böyle değişik haller oluyor bana. Neyse vallahi böyle yavaş yavaş yapacağız artık. Başka çaresi yok. Gelip başkası da yapmayacak. Eninde sonunda gene Özlem bacınız yapacak yani. Vallahi sizlerin de mi böyle bilmiyorum ben. İşin içinden çıkamıyorum. Yani normalinde böyle iş biriktirmesini sevmem. Ama bu aralar birikiyor. İşte ayakkabı dolabını böyle izinden genelden beri her gün yapacak oluyorum, yapacak oluyorum. Ama başka bir şey çıkıyor, o kalıyor. Hep öyle geciktirdim yani, attım hep geriye. Ama artık dedim ki bugün yeter yani. Çünkü bazen böyle dışarıdan geliyorsun, ayakkabılarını koymak için dolabı açıyorsun. Kaos. Yer yok. Bugün en azından o işimi hallettim. Valla bazı işlerimi de gece yapıyorum. O gün ne zamandı? Hafta sonu muydu? Fırınımı temizledim. O da tertemiz oldu. Gerçi bir iki kere kullandım o zamandan beri. Ama yani o işim de bitti, şükürler olsun. Yani mutfağımı aslında temizledim. Derin temizlik yaptım, öyle söyleyeyim size. Çünkü hepsini çıkar, tekrar sil. Sadece kapaklarını silip geçmedim yani. İzne gitmeden önce yapmıştım. Şimdi işte tekrar yaptım. Valla insanın içine siniyor böyle olunca. Sizler de mi böylesiniz bilmiyorum ama benim oğlan, küçük oğlum böyle folyo plastikten top yapmış. Bulut kedimiz, küçük kedimiz. Onunla oyun oynuyor. O kadar mutlu ki çekmek yani böyle tam kamerayı çevirdiğimde duruyor. Hissediyor bence ve artık istemiyor bence. Yani o yüzden çekmiyorum ama bir gözümde onda. O kadar mutluluk naraları atıyor şu an. <laughs> Canım benim ya.
Öyle canlarım. <clears throat> Bugünlük benden bu kadar olsun mu? Olsun olsun. Bugünlük bu kadar olsun. Aslında bir revani tatlısı yapasım vardı sizlerle beraber ama baktım yoğurtum yok. Onu iptal ettim çünkü inşallah eşim kalkarsa beraber alışverişe gideceğiz. Yani sadece yoğurt için de çıkmak istemedim dışarı. Biraz market de bize uzak olunca, yakın olsa giderdim de ama uzak olunca artık çıkmadım. Dedim nasıl olsa alışverişe çıkacağız, o zaman alırım. Öyle kaldı işte. Artık revaniyi de yapabilirsek yarın yaparım. Bilmiyorum yarın planlamadım daha neye çekeceğim, ne yapacağım diye. Sabahtan zaten yarın randevum var. Gene fiziğe gideceğim. Ondan sonra saat 4.30'da da ev doktorumuzla randevumuz var. Dediğim gibi bir kulaklarımı yıkatacağım. Belki bu başımın ağrısı ondan da olabilir diye düşünüyorum. Çünkü artık buralarımda ağrımaya başladı. Öyle. Bugün de böyle geçti. Dediğim gibi ev hanımı olmak kolay değil. Başkalarına göre belki kolay olabilir ama bilmiyorum artık, hani belki yaş geçtikçe ben <laughs> bayağı bir zorlanıyorum. Bir de evde büyük olunca işler bitmiyor. İşlerin içinden çıkamaz hale geldim. Öyle valla. Rabbim sağlık versin. İnsan bir şekilde yavaş yavaş yapar diyorsun ama işte böyle de yoruluyorum ya. Artık yoruluyorum yani, öyle diyeyim size. Ama canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Umarım ben <clears throat> özür dilerim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı, en azından bir ben izledim maksatlı bir emoji bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.